Herkese merhaba, bugün size önemli bir şeyden bahsedeceğim. Eski kanalımı maalesef ki bırakmak zorunda kaldım. Neden bırakmak zorunda kaldım, kaldım diye <laughs> sorarsanız, şu yüzden bırakmak zorunda kaldım. Bu benim zavallı kanalımın ismi hiçbir şekilde düzelmiyordu. Yani değiştiremedim diye kalıyordu sonsuza kadar böyle. Yani YouTube'a mail attım, sonra bilen kişilere sordum. Acaba bu normal bir şey mi? İki ay falan bekledim değişmesi için ve hala değişmedi. Ben de kanal daha fazla büyümeden şu sorunu halledeyim artık dedim. Bugün bayağı bir uğraştık. Davarol, pardon, e, Beta Dev abimiz ve e, Umut Deren abimizle bayağı bir uğraştık ama maalesef ki değişmiyor. Ben de tek ve son çözüm olarak yeter lan öl artık. Kanalı değiştirmekte buldum. Bu benim için çok üzücü ama zorundaydım. Yeni kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Ee, peki bu kanalın bir özelliği olacak mı? Eskisinden farkı ne olacak diye sorarsanız daha iyi bir mikrofonla daha iyi videolar ve bunun yanı sıra daha çeşitli içerik, daha sık, daha düzenli, <laughs> daha iyi montajlanmış, daha iyi sesli videolar, oyun videoları, Roblox Studio videoları, yine her zaman gibi Blender'da modelleme, G F X, ee, bunun yanında animasyon videoları, tutorial'lar, e, çekilişler, yayınlar, yayın ağırlıklı ol-, olmasını planlıyorum. Konuşamadım ama olsun. Ee, başka ne olabilir? Sizin de fikirlerinizi alabilirim. Discord sunucuma gelirseniz bana fikirlerinizi yazabilirsiniz. Yorumlardan da yazabilirsiniz ama Discord sunucusunda fikir kanalına yazmanız benim için daha iyi olur. Ha, bunun yanında şöyle bir de özel bir fikrim var. Hani ben şimdi bir scripter falan değilim. Yani size böyle özel kitler falan maalesef ki hazırlayamam. Ben de yine sizler için bir şey yapmak istedim ve, e, videoda sizlerin karşısında build kitleri modelleyeceğim ve onları size bedavaya vereceğim. İşte ne bileyim simülatör kit, ağaç kiti, ne bileyim, ha, havada kaldım. Ee, başka ne kit olabilir işte ne bileyim. <laughs> Eğer üşenmezsem bir bin abonede falan araba kiti yapabilirim mesela. Ee, bu arada Arsenal oynayamadığımı kabul ediyorum. İyi oynadığımı iddia etmiyorum yani. Ee, Eğer bu kanaldan yapar mıyım bilmiyorum ama yaparsam, e, vlog, ama onu büyük ihtimalle yan kanalımdan yaparım. Onun da linkini bırakacağım. E, başka nelerden bahsedebilirim? Hmm. Hayır, vuramadım. Evet, başka sanırım bir şey yok. Aklıma gelmedi açıkçası. Nasıl ikinci oldum? Yukarıda üçüncüyüm. Neyse. Şükredelim yani. Evet, e, kanalıma abone olmayanlar abone olmayı unutmasınlar. Arkadaşlarını kanalıma çağırmayı da unutmasınlar. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. E, hoşça kalın, evde kalın, İbrahim kalın. İğrenç bir espri. Görüşürüz.